Bu gösterdiğim taktiği öğrenene kadar yapay zeka ile animasyon filmleri yapıp seslendirebilirsin belki ama arka plandaki hayvan sesleri, efektleri yapmak oldukça zor ve zahmetliydi. Ta ki bugüne kadar. Seride altmış birinci günde kontrolün tamamen sende olduğu ve bu efektleri sadece ağzınla taklit ederek ve prompt girerek yapmak kolay ve kısmen ücretsiz. Hazırsan hadi yapalım. Öncelikle açıklamada verdiğim siteden ses düzenleme kısmına gir. Efekt eklemek istediğimiz videoyu medya yükle diyerek ekle. Sonrasında ise ses performansı kısmından ses kaydet diyerek kayda başla. Ben aslan kükremesini taklit edip prompt kısmına istemi kısaca giriyorum. Yani Lion Roar yazıp oluştur dedim. Bana istemle ilgili dört tane örnek oluşturuyor. Bu arada sadece tek bir ses olarak da düşünme. Sağ kısımdan ses parçası ekle diyerek videoya daha fazla efekt ekleyebilirsin. Detaylı kullanım ve web site için yorumlara en sevdiğin animasyon karakterini yaz. Tüm detayları göndereyim. Son olarak efektleri ekleyip indir diyerek videonu paylaşıma hazır hale getirebilirsin. Videoyu kaydetmeyi ve faydalı yapay zeka araçları için Vuranel'i takip etmeyi unutma.